Öncelikle suyum var. Evet, sıvı karışımlarımızı öncelikle yapalım. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Ben kuru maya kullanacağım. Videomu çekerken herhangi bir aksaklık yaşıyorsam sizden şimdiden özür dilerim. Bazen olabiliyor canlı yayın kazaları. Çekerken çok zorlanıyorum. Ama dikkat etmeye çalışacağım. Devam edeceğim. Masamı önceden temizledim ben tabii. Güzelce yoğrulması lazım. Biraz sert bir hamur.
Evet, hamurumu güzelce yoğurdum ben. Size güzel olduğunu nasıl kanıtlayayım? Bakın. Hamur böyle açılıyor, gördünüz mü? Şöyle asıldığım zaman açılıyor. Bu güzel olduğunun kanıtı bence. Çünkü bu yarım saattir yoğuruyorum neredeyse. Şimdi bunları hazırlayacağız birlikte. Evet, hamurumuzu öncelikle iki parçaya böleceğim. Şöyle hamur kesicimin yardımıyla rahatça böyle bölebileyim. Evet. Şimdi bunları tekrar eşit parçalara böleceğim. seksen gram olacak her bir tanesi. Ben mutfak tartımda ölçeceğim şimdi. Şöyle önce. Evet. Bu çok. Hop. Bayağı varmış. yüz. Şöyle doksan gram yapalım biz. seksen gram, doksan gram fark etmez. Her birini ölçeceğim. Hepsi aynı boyutlarda olsun diye şöyle bezeler haline getireceğim. Şimdi bir on beş dakika dinlendireceğiz. Gördüğünüz gibi hepsi aynı boyutta oldu bezelerim. Temiz bir bez yardımıyla böyle üstlerini örtebiliriz. Bir on beş dakika dinlendireceğiz. Bu arada şerbetimize geçelim. Evet, şimdi karam-, karamelizimize geçelim. Yani şerbetimize. Öncelikle şekerimi iyice yakacağım. Tavama alıyorum. Bunun için eski bir tava kullanın. Belki hani şekeriniz yanabilir. Ne olur ne olmaz tavanızı riske atmayın.
Şekerimiz iyice yanacak. Evet, gördüğünüz gibi erimeye başladı şekerim. Şimdilik kaşık değdirmeyeceğim. Biraz böyle tavasını böyle biraz sallayacağım. Kaşık değdirirsek hemen katılaşabilir. Evet. Normalde simitlere e, pekmezli su da yapıyorlar ama bence en iyisi bu. E, gerçek sokak simidinin tadı bunda saklı bence. Bu karamel, karamelize işleminde saklı. İşte bir deneyelim bakalım. Ona göre size yayınlayacağım inşallah. Bakın gördünüz mü nasıl güzel eridi. Şimdi hepsi su gibi olana kadar güzelce yakacağız. Çünkü bebeğim. Gel bak, bunları buraya yapıştırmak ister misin? Al. Al. Bak buraya yapıştır. Güzelce yakacağım inşallah şekerimi. Kokusu da çıktı zaten bayağı bir. Rengine bakacağım. Altını kısıyorum şimdi. Suyunu ekleyeceğim çünkü. Aman dikkat edin kendinize. Allah esirgesin. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bile kendimi burada zor korudum gerçekten. Allah esirgesin, dikkat edin. Tabii etrafın batması sorun değil. Sonra temizlenir ama kendimize bir şey olmaz. Evet, gördüğünüz üzere karamelizem hazır. Şerbetim tabii. Ben buna bu adı verdim ama şerbet deniliyor yani. Zaten kaynıyor. Altını kapatacağım. Soğumaya alacağım.
Ben susamımı kavrulu kalmıştım ama gene de bir tık hani kokutmak amaçlı elden geçiriyorum. Evet, bezelerimiz dinlendi. Şimdi güzelce başlayalım. Öncelikle bunu güzelce yuvarlayacağım. Burası daha iyi. Böyle iki ucunu birleştireceğim. Böyle kıvırıyoruz. Bunu böyle buradan alıp bunun içine geçiriyoruz. Ve tam şu hareketi yapıyoruz. Evet. Öncelikle pekmezli şey pekmezli su demişim. Karamelize ettiğimiz suyumuzu batırıyoruz. Evet. Daha sonra susamamın içine alıyorum. Ve güzel her yerine yayılıyor, emiyor. Bu şekilde hazırlayacağım ben hepsini şimdi sıra sıra. Sizin için hızlatacağım.
Evet, simitlerimi böyle açtım ellerimle. Şimdi üzerine temiz bir bez örtüp tekrar on beş dakika dinlendireceğim.
Evet, doku testimizle geldik. Ben bir tık baktım sizden önce. Böyle gevrek gibi, içi birazcık yumuşak, çok değil ama biraz daha dursa yumuşar zannımca. Arkadaşlar şöyle bir kez daha deneyelim isterseniz. Tereyağlı simitin aynısı olmuş, çıtır çıtır. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Daha güzel tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.